Merhabalar Erdoğan Bey, günaydın, hoş bulduk.
Günaydın. Şimdi bugün Merkez Bankası toplantısı diyoruz. E, düne kadar aslında e, çok yüksek bir ağırlıkla bu konuyu konuşuyorduk ama Cumhurbaşkanı açıklamasından sonra bu haftanın en önemli günü Cuma günü oldu. Orayı da ayrıca değerlendiririz ama bugün Merkez Bankası elbette ne yapacak? Bu çok önemli. Ne yaptığı önemli, ne yapmadığı önemli, bir de nasıl bir mesaj verdiği çok önemli. Önce beklentinizle başlayalım. Bugün son durumda Merkez Bankası sizce ne yapar? Bu yaptığının piyasalar tarafındaki algılanması ne şekilde gerçekleşebilir?
Şimdi Erdoğan Bey, e, Temmuz'un on altısı yanılmıyorsam yedi otuz dört civarlarında bir ağırlıklı ortalama fonlamayla giden Merkez Bankası varken e, dün itibariyle dokuz otuz yedi e, ağırlıklı onlama, ortalama fonlamayla devam eden bir Merkez Bankamız var. Bunu bir kere e, yani iki puanlık piyasaya verdiği likiditenin e, maliyetinin arttığı bir durum içerisindeyiz. E, bir aylık diyelim işte geçen toplantıdan bu yöne. E, aynı şekilde aslında son üç aya baktığımızda da enflasyonun e, yıl içerisinde çok doğal olarak pandemi kaynaklı beklentilerinin çok hızlı değiştiği ve artık yüzde on ikinin hafif altında e, yedi buçuktan dokuza yaklaştırdığımız bir enflasyon beklentimiz var. E, dünyada da buna benzer gelişmeler var mı? İşte biraz önce e, Özlem Hanım'la da e, bu tutanakları konuşurken belirsizlik, e, faizlerin yükselmesi, e, özellikle paket destek paketleriyle birlikte e, beklenen bir şey. Yani e, merkez bankaları destekleri sonrası talep ve işte ürüne erişimin getirdiği fiyat artışlarının yaratacağı enflasyondan aslında Türkiye'de nasibini alıyor. Şimdi dolayısıyla buna baktığınızda Merkez Bankası son iki toplantıdaki nötr, yani politika değişikliğine gitmeden enflasyonu takip edeceğiz ve fiyat hareketlerine, gelişmelere göre pozisyon alacağız değerlendirmesine baktığınızda bugün olmasa bile önümüzdeki dönemde eğer bu şekilde bir gelişme devam ederse dünyada ve Türkiye'de de tabii ki, dolayısıyla faizleri e, gerek politika faiz tarafı olabilir, gerek şu an kullandığı birer buçuk puanlık üst bant geç likitte dediğimiz e, kendine bir alan yarattı ve uzun süredir kullandığı bu döviz e, faiz kanalı içerisindeki değişikliklerle yapabilir. Şimdi sizin aslında e, Cumhurbaşkanı açıklamalarının yarın konusu veya sonra değerlendirilebilir dediğiniz noktada ise e, aslında bu Merkez Bankası'nın karar alırken tabii ki bu konuda Merkez Bankası'nın bilgisi olduğunu ben düşünüyorum. Yani yarın açıklanacak konunun e, detayları aslında tüm üst yönetim tarafında da devletin mevcuttur. Dolayısıyla merkez e, en azından Ağustos enflasyon gerçekleşmesini, çünkü bir ay önceki gerçekleşmede bir nebze olsun aşağı yönlü bir ivmelenme vardı.
Bunu görmek isteyebilir. Buraya kadar zaten likitte yönlendirmesi, likitte sıkılaştırması ve faizi kendi koridoru içerisinde biraz önce söylediğim gibi e, zaten yükseltmiş gözüküyor. Hatta bunu mevduat faizlerini, işte zaman zaman farklı kredi faizlerini de ekleyebilirsiniz. Açık söylemek gerekirse bunu gerçek hayatımızda hani bir banka ilişkisi olan tüm e, izleyicilerimiz de yaşayabiliyor. Dolayısıyla bu dönem içerisinde bugün bir değişikliğe gitmeyebilir. Der ki ben bu yöntemi yarınki açıklamalarda içinde olacak şekilde Türkiye'nin e, en azından bir Ağustos ortası ve Eylül başlangıcını enflasyon tarafında ve dünya gelişmelerini görmek istiyorum. Nasıl olsa on iki toplantım var. Nasıl olsa zaten son on beş gün içinde gerekli adımları gerek ben gerek B D D K atıyor. Ha bundan sonra bir aktif rasyoda mı değişiklik, zorunlu karşılıklarda mı bir değişiklik, faiz oranlarında mı bir değişiklik yaparım? Bunu görmek için bir ay daha bir vakit gerekiyor ve bu buna benzer açıklamalarda da piyasayı sözlü yönlendirme tarafında yer alabilir. Benim beklentim Merkez Bankası'nın genel karakteristiği açısından ve e, aslında baktığımızda piyasa faizi, Merkez Banka faizi, Merkez Bankası faizi ve karar aşamasında daha önceki durumunu göz ardı etmezsek e, ya da göz önüne alırsak diyelim doğrusu, e, böyle bir karar çıkabilir. Yani faizi değiştirmez. Belki kullandığı o aralığı bir buçuktan ikiye, iki buçuğa çekebilir. Çok e, mantıklı olur mu şu an için? E, aralığı genişletip bir sonraki toplantıda o aralığa uygun bir faize yönelebilir. Ama bunu yapabilir. En iyi ihtimal konuşuyorum. Yani ihtimalin en iyisinin nedeni de şu, hani bir değişiklik olacaksa, ama onun haricinde e, görebildiğim kadarıyla böyle bir politikayla devam etme isteği olacaktır. E, bu benim beklentim. Ama e, daha hızlı aksiyon alıp, çünkü biliyorsunuz merkez bankaları yani bir faiz indir, işte faiz yükselt, böyle çok belirsiz, e, bir ay düşür, bir ay çıkar. Yani bu çok da sağlıklı bir sistem olmadığı için bunu yaratmamak için buna gidecektir diye düşünüyorum. Ama önümüzdeki dönemlerde mecburen e, o fiyat ve enflasyon dengelenmesini, e, enflasyonla daha doğrusu faiz dengelenmesinde e, bir nebze politika değişikliğiyle gidecek. Dolayısıyla bugünkü beklentim bir değişikliğe gitmeyeceği, e, belki ufak nüanslarla kendi politikasını belirleyeceği ve daha çok sözlü açıklamalarla piyasayı destekleyeceği veya açıklamalarının e, piyasada e, fiyatlamayı dengeleyeceği veya değiştireceği bir gün geçirebiliriz diye düşünüyorum.
Gazetelerde de gördük. Dünkü piyasa hareketlerine e, enerjik piyasa başlığı var. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından sonra T L varlıklarda ciddi oynaklıklar gördük. T L değer kazandı, Borsa İstanbul'da yükselişler gördük, enerji hisselerinde hareketler gördük. Ne dersiniz? Bugün bir, biraz bir miktar sakin bir açılış var ama yani hep bir enerji üzerinden konuşuluyor. Yarın netleşecek konu ama eksen kayması ifadelerini duyduktan sonra da aslında beklenti hayli yüksek.
Şimdi bugün, dünkü hareketten sonra bugün Merkez Bankası var diyoruz ama piyasalar e, bugünü nasıl geçirecek, yarını ne şekilde bekler diye de sormadan edemiyoruz. Son iki günlük yükseliş Borsa İstanbul'da e, yanılmıyorsam yüzde dördü aştı. Devamı gelebilir mi? Tabii ki haberlere göre gelecektir ama sabırsızlıkla bekleyeceğiz herhalde. Şu bir buçuk gün olay kolay geçmeyecek. Piyasalar nasıl bekler? Bu beklenti piyasalarda bugün itibariyle ne kadar alınmıştır? E bu heyecan nasıl bir heyecandır? Yoksa şöyle de demek mümkün mü? Cumhurbaşkanı eğer dün bu açıklamaları yapmamış olsaydı biz zaten aşama aşama e, o son düşüşün bir miktar daha telafi, edel, telafi edildiği döneme girmiş miydik? Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu süreci hızlandırdı mı? Anlamaya çalışıyoruz. Ne dersiniz Borsa İstanbul için?
Şimdi açık konuşmak gerekirse e, yani önemli değişimler dünyada oluyor. Bu yalnız hani Türkiye açısından değil, varlık fiyatlamaları açısından. Belki bunu da yine bu programda ya da önümüzdeki programlarda konuşacağız. Ama e, Cumhurbaşkanı'nın böyle bir açıklaması olmasaydı ben e, bu kadar hızlı bir T L varlık değerlemesinin pozitife dönmesinin yaşanacağını düşünmüyorum açıkçası. Ya da düşünmezdim yani dün bazlı baktığımızda. Şimdi burada neden enerjiye yoğunlaşıyoruz? Ee, farklı bir şey de olabilir mi? Tabii ki bir sürü yani açıklamalar var. İşte hem basın yayında hem de bu konuyu takip edenler açısından. Aslında bizler de biliyoruz ki Türkiye enerji konusunda son dört beş yıldır e, savunma sanayinde olduğu gibi açıkça söylemek gerekirse çok büyük yatırımlar yapıyor. Yalnızca maddi açıdan değil, hani e, kurgu açısından da, zihinsel açıdan da ya da geleceğe doğru da bir strateji açısından da yatırımlar yapıyor. Ee, ve son bir, bir buçuk senedir özellikle bunu hepimiz yani basında takip ediyoruz. Buna harcanan enerjinin e, yalnız Akdeniz'de değil, Karadeniz'de de, hatta e, yani bunu da çok detaylandırmayayım ama karada da e, bu enerji aramalarının çok yoğun e, gerçekleştiğini görüyoruz. Bunun nedeni de şu: Türkiye evet enerjide dışa bağımlı bir ülke diyoruz. İşte nükleer, rüzgar, güneş, yani yenilenebilir enerji. E, bunun yanı sıra birçok baraj e, yine elektrik konusunda yapıyoruz. Bunların hepsini e, yalnızca görüntü olsun diye yaptığımızı ben düşünmüyorum. Bir stratejimiz var. Enerjide dışarıya bağımlı değilseniz Türkiye'nin potansiyeli, yani şöyle düşünün, bir eli ters çevirmek kadar hızlı değişebilecek e, bir aşamada. Yani bu demek ki anlaşılmış, buna yönelilmiş. Ve son aşamaya geldiğimizde de bu son bir buçuk yıllık e, yoğun çalışma sonrasında bazı sonuçlar elde edilmiş gibi gözüküyor. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız E, bunun detayına ve sonraki aşamasında belki e, neler olabileceği konusu biliyorsunuz bu çok da teknik bir konu. Yani işte bu buysa eğer konu, bunun rezervi nedir, ne kadar bir katkısı olacak, devamı nedir? Ama anlaşılan şu ki bu dört beş yıllık çalışmalar sonrası bir sonuca gelinmiş ve buradan sonra bir Türkiye'nin basamak atlaması için, e, Türkiye için düşünülen gerçeklerin daha farklı değerlendirilmesi için bir eşikteyiz. E, ben şunu açık söyleyeyim, yani bu ne olursa olsun yarın hemen ertesi gün piyasaları tamamen değiştirecek bir gelişme e, çok enteresan bir şey değilse açık söyleyeyim olmaması gerekiyor. Ama piyasanın artık e, güven algısı açısından bakışını da tamamen değiştirebilir. Çünkü elimizde anlaşıldığı kadarıyla bir koz olacak. Yani Türkiye'nin geleceğiyle ilgili. Şimdi böyle baktığımızda dünkü hareket borsada bin yüz yirmi beş seviyesi önemli bir teknik seviyedir. Dolar T L'de yedi yirmi yine önemli bir teknik seviyedir. Ee, özellikle Merkez Bankası öncesinde bu hamlenin veya bu söylemin gerçekleştirilmesi Merkez Bankası için de bir bence bekle gör politikasıdır. Ama dün akşam tutanaklar sonrası dünyada Amerika'nın S and P endeksinin ikinci zirvesinden aşağı dönmesi, bir nebze olsun doların değer kazanarak Amerika'daki ekonominin belirsizliği ve mali desteğin hala ihtiyaç halinde olması ve üyelerin özellikle bir F E D e, toplantı tutanağında pandemi belirsizliğine ve özellikle faizler tarafında hala uzun süreli bir düşüş e, veya düşük bir e, öngörüyle işte kısa vadeli faiz, uzun vadeli faizin arasındaki değerin üzerinden bir söylem veya bir değerlendirme yapmaması biraz moralleri bozdu. Dolayısıyla o açıdan bugün biraz negatif başlayabiliriz. Ama dünyada bu mali teşviklerin artması, paranın hala bol olması çok keskin bir düşüş getirmezse o düzeltmeyi belki bin yüz bin elli seviyelerine kadar gerçekleştirebilir Borsa İstanbul. Düzeltiyorum. bin yüz ve bin yüz elli diyelim. Daha doğrusu bin, bin yüz. <laughs> Şimdi yeni endekste de valla bin yüz yirmi beşten şöyle yüz on bir bin iki yüz elliden yüz on bin seviyelerine doğru, yani bin yüzlü seviyelere doğru, doğru söylemişim aslında, bir geri çekilme olabilir dış kaynaklı.
Evet, karışıyor.
Ama cuma günkü haber akışı bizleri ve özellikle piyasaları dünküne benzer pozitif ya da beklenti noktasında, hani bu beklentinin satın alınması noktasında bir yere getirecektir. Dolayısıyla dün biraz agresif hareketler oldu. Bugün Merkez Bankası beklerken biraz dünyaya uyabiliriz. Hani sonrasında da bir nebze açıkçası Cuma'yı bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü veri akışı da bu öğleden sonra biraz sakin gibi gözüküyor bizim Merkez Bankası sonrasında.
Bugünkü Merkez Bankası kararı sonrası biz T L varlıklarının seyrini takip edeceğiz. Yarın Cumhurbaşkanı açıklamasından sonra da E, çok farklı bir değerlendirmeye de ihtiyacımız olacak belki. An beyan zaten konuşacağız bunları. Ama Fed'den bahsettiniz. Fed'in bakışından, üyelerin ekonomik gidişatına, ekonominin gidişatına dair notlarından e, çok temkinliler, çok fazla destek ihtiyacı var vurgusu var, çok fazla belirsizlik vurgusu var, agresif e, politikalara ihtiyaç varsa buradayız mesajı var. Bunlar da bahsettiğiniz gibi bir miktar e, keyifleri kaçırmış gibi. Ama yani mevcut durumda bundan ötesini beklemeli miyiz zaten? Yani merkez bankaları şu dönemde her şey yolunda diyebilecek lükse sahipler mi? Çünkü bazı verilerde Ağustos'la birlikte o ilk açılmanın heyecanı sonrası yaşanan hızlı toparlanmaların ivme kaybetmesi beklentisi de var. Salgın hala yaygın, hala yüksek bir rakamla karşı karşıyayız. Bu durumda da merkez bankaları sadece F E D değil. Hepsinin böyle bir temkinli hal içerisinde olması kaçınılmaz bir durum mu? Ama bu duruş piyasaları e, tatmin etmiyor mu? Daha fazlasını ister bir hal mi var ki böyle bir oynaklıktan da bahsediyoruz?
Şimdi Erdoğan Bey, biraz önce bahsettiğimde o dünyadaki varlık fiyatlarındaki değişimde şöyle bir gelişme var. Yani aslında bizim Merkez Bankası'nın başka bir yayında da söyledim. Yani politika faizi ya da ortalama fonlama faizinin değiştiği zaman içerisinde, yani Temmuz'un ortasından sonraki süreçte belki bunu çok net olarak görmüyoruz ama dünkü açıklamalardan gidersek belirsiz, evet belirsiz bir e, Merkez Bankası ve piyasalar bundan tedirgin oldu. Hala desteğe ihtiyacımız var demesi, ama endekse bakıyorsunuz tarihi zirvesinde S and P ve buradan işte yüzde bir, ne bileyim bugün baktığımda sabahtan hani böyle çok aman aman öldük bittik bir satış dalgası durumu yok. Bir risk var mı? Var. Ama e, devamı da gelebilir mi? Evet. Fakat bu tamamen tutanağın bir göstergesi ve fiyatlaması. Öbür tarafa dönüp baktığınızda esas bizim bakmamız gereken durum şu. O Temmuz'un ortasından sonra belki bunu bir e, emtia fiyatına bağlamam çok doğru olmayabilir ama e, özellikle ne diyoruz? Risk değiştiği için bazı ürünlere yöneliş oldu. İşte borsalara e, özellikle kaynak aktarıldığı için işte altın gibi e, değerli metallere. Ama bakıyorsunuz Temmuz sonrasından itibaren özellikle fonların elinde tuttuğu, büyük fonların elinde tuttuğu altın miktarı değişmiyor ve zaman zaman azalabiliyor. Bakın son bir ay içerisinde fiyat bin sekiz yüz dolardan iki bin yetmiş dolara gitse bile. Dönüyorsunuz bakıyorsunuz fonların elinde tuttuğu uzun pozisyonların yine bu yükseliş esnasında bir tepe seviye yaptıktan sonra aşağı doğru ivmelendiğini görüyorsunuz.
Dönüyorsunuz oynaklık, yani hızlı yukarı aşağı hareketlerin yine yükseldiği bu tarih arasında şu anda oynaklığın da en az noktada olduğumuz, yani bu nedir? Bir tepe veya dip çalışması sırasındaki oynaklığın azalma göstergesi. Eğer haftalık veya günlük bazda bu takip ettiğimiz verilerde son bir ayda gerçekleştiği gibi önümüzdeki haftalık bazda da değişimler bu şekilde olursa şunu düşünebiliriz. Artık dünya e, merkez bankalarının desteklediği bir sistemden yavaş yavaş e, pandemiyle yaşanabilir. Aşının bulunmasıyla belki özellikle de e, piyasaların daha normalleştiği, Amerikan seçimlerinin üzerinden attığı, çünkü şu an için bir risk gibi görmüyor piyasalar, Kasım'dan sonra yeni bir dünyaya ulana, uyanabilir ve burada da son altı ayda yaşadığımız birçok varlık değerinin düzeltmelerini görebiliriz. Hatta bunun içerisinde bu kadar iyimserliğe rağmen belki borsalarda da görürüz. Çünkü paranın da piyasadan çekilmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla benim genel değerlendirmem şu, tutanaklardan çıkardığım sonuç. Bir belirsizlik, evet sizin de ifade ettiğiniz gibi üyelerde hakim, bu gayet normal. Ama bundan sonraki süreçte son bir aydaki gelişmeler bana yavaş yavaş bu belirsizliğe rağmen piyasanın düzeldiğini, istenen mali desteğe rağmen yavaş yavaş da normalleşmeye görüldüğünü gösteriyor. Dolayısıyla bu anlattığım verilerin hepimiz açısından yakından takip edilmesi lazım. E, borsalardaki ve özellikle değerli metallerdeki düzeltmelerinde bu noktada bize bir gösterge olma ihtimali de yüksek diye düşünüyorum. Benim genel önümüzdeki bir iki aylık düşüncem de bu, takip edeceğim veriler de bu açıkçası.
Kıymetli metallerin gösterge olma özelliğini sorayım size. Hazır sizi bulmuşken ons altın. Şimdi dün bir düşüş var. Dün bir düşüşü de tekrar bir köşeye not edelim. Çünkü e, geçtiğimiz günlerdeki o sert düşüşten sonra bir yükseliş yaşadık. Sonra tekrar bir düşüş içerisindeymiş gibi görünüyor şu an için. Gerçekten böyle bir görüntü var mı? Veya bu, bu piyasada yaşanan bu fiyat hareketliliği size nasıl bir mesaj veriyor? Nasıl görüyorsunuz ons altın piyasasını?
Şimdi bakın Erdoğan Bey, biz buradan altının düşeceğini, çıkacağını, üç ay sonra iki bin beş yüz dolar mı ya da bin beş yüz dolar mı olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani genelde bunu zaten biri bilmez. Benim hani genel görüşüm bu. Fakat biraz önce anlattığım bazı istatistiklere, değerlere, grafiklerin takibiyle bir sonuç çıkarmaya çalışırız. Şimdi dünkü altının düşüşünden dolayı ben bunları söylemedim. Ama e, şunu görüyorum, yani bunu açık ifade etmek istiyorum. E, bir tepe oluşumu seviyesindeyiz. Bakın iki bin on bir sonrası altının yedi sekiz senelik düşüşü e, bir, bir buçuk yıl içerisinde üç tane daha tepe oluşumuyla gerçekleşti.
Dolayısıyla hiçbir ürünün e, hızlı yükseldikten sonra çok sert düşüşü, bakın endekslerde bile toparlanma çok hızlı oldu. Yani bu piyasa e, algısının çok dışında bir durumdur. Ama şunu görüyorum, e, altın için konuşuyorsak özellikle iki bin doların altında kalırsak, iki bin otuz beşler, iki bin elliler tekrar geçilme gibi bir durum söz konusu olmadan bu bahsettiğim fonlarda ve uzun pozisyonlarda, yani alış yönlü talebin artmadığını ben günlük ve haftalık bazda görmeye devam edersem şunu düşünmeye devam edeceğim. Demek ki iki bin beş yüz, üç bin, beş bin dolarlar konuşulsa da şu an için mevcut görüntüde iki bin yetmiş dolar bizim yeni tepemiz. Ee, ve bundan sonraki hareketler yukarı doğru tepki hareketleri diyebilirim. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dolar aşağı kırılırsa altında bu sefer de e, bunu teyit etmiş olurum. O göstergeler de bana e, daha önceki bir ay gibi e, bir zayıflık ifade ediyorsa o zaman derim ki altındaki yön tabii ki bin sekiz yüz altmıştı bir önceki trend çizgisi ama şimdi işte bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz dolarlar diyebiliriz. Buranın da aşağı kırılmasıyla değişmiştir gibi bir söylemde bulunabilirim. Bunun emareleri var. Ee, bir önce söylediğim ekonomideki değişimle altındaki değişimi de buna bağlıyorum. Dolayısıyla buna izleyicilerin de dikkat etmesi, bundan bir e, belki gram altın analizi de çıkarmasında fayda var. Tekrar ifade edeyim, altın düşecek ya da çıkacak konusunu e, hiçbirimizin bilmesine net e, imkan yok. Fakat bu göstergeler bize son bir aydaki yükseliş bin sekiz yüz dolardan iki bin yetmiş dolara gitse bile e, oranın e, talep tarafında bu yükselişi desteklemediğini gösteriyor. Bu da bu şekilde devam ederse daha önceki e, tarihsel süreçlerde altının geri geldiğini, e, fiyatlarının düştüğünü bize ifade ediyor. Bu devam ederse bu fiyat düşüşünü yaşayabiliriz diyerek tamamlayayım.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş, biz de teşekkür edelim size. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Bugün Merkez Bankası ana gündem maddesi diyoruz. Merkez Bankası beklenti